Ömer.
Ömer, pardon Ömer. Ömer, demin de dedim. Ömer nerede? Ha, kalk gel şuraya çocuğum. Çocuğun boynunda anahtar asılı. Bak iyi dinle bunu.
Anahtarıyla geldi çocuk.
Sen de dinle. Cansel. Bu çocuk geldi.
Dinliyorum Seda abla.
Seda'ya talip çıktı. Bu Ömer. Ha, şurada dur annem. O Murat var ya, oradan Cansel yoktu burada. Fırladı mikrofon elinde buralara.
Evet.
Yalan mı? Mikrofonunu açsanıza çocuğum be. Konuş çocuğum.
Doğru Seda abla.
Evet. Geldi böyle yaptı. Çocuk dedi ki işte anahtar, biz de sorduk ne şeyi var dedik bu anahtarın.
Kalbin anahtarı benim dedi.
Kalbimin anahtarı dedi. Ben de dedi. Murat da kendini yerlere attı burada, dedi ki onun kalbinin anahtarı bende dedi. Karar sizin.
Öyle demedim abla.
Dedin. Ver.
Kalbinin anahtarı bende demedim.
Dedi.
Dedim ki.
Hayır hayır, aynısını söyledin.
Hayır
Aynısını söyledin.
Dedi mi? Dedi herhalde.
Seda abla.
Dedi.
Aynısını söyledin.
Ben Nurullah.
Şu görüntüleri izleyelim birazdan.
Hayır dedim ki onun kalbi bende.
Bir durun tek tek. Bir daha.
Burada bir
Daha fenası. Daha fena.
şey daha itiraf etmek istiyorum.
Evet.
Şimdi ben tamam benim Murat abiyle benim bir iş görüşmem falan var. İş arkadaşıyız ama bundan sonra değiliz. Onu da söyleyeyim burada.
Ha.
Tabi burada herkes insanları basamak basamak kullanır. En büyük örnek de işletmeci Murat'tır burada. Az önce de bir dakika sözümü bitireceğim.
Ben mi seni basamak olarak kullandım?
Az önce de burada buraya çıkıp diyorlar ya, çıkıp dans ediyorlar. Biz aşk yaşıyoruz, bilmem ne yaşıyoruz falan filan. Cansel saçını böyle bu tarafa atmış. Murat da orada kibritleri falan kırıyor böyle.
Tamam işte aramız bozuldu.
Ya kimi kandırıyorsunuz ha? Bana burada inatla bana...
Aramız bozuldu işte Seda. Sen yoktun burada bir kere. Sen niye bizi
Sen burada yoktun. Seda abla
Söyledim.
gözlemliyorsun ki? Demek ki
söyledi diye zaten.
Ben hayır onu demiyorum.
gözün...
Ben gördüğümü söylüyorum az önce Seda abla.
Tamam Seda abla.
Yani
Ya sen gördüğünden
Ben yok.
bunlar bana kasıtlı, bana kasıtlı,
kendine göre pay biçiyorsun kardeşim. Geç o işi sen.
Yani ne kasıtlı sana ya?
bana kasıtlı, bana inat burada bir şey var. Sana da inat burada bir şey var Seda. Sen bir kere beni de gidip Seda'ya soruyorsun.
Onu biliyoruz zaten.
Niye Seda'ya soruyor?
Sormadım diyorum sana, anlatamıyorum.
Seda beni soruyor mu?
Hayır.
Kendini niye avutuyorsun ya?
Ha? Cansel beni soruyor mu? Diyor mu? Görüşmesi ciddi mi? Acaba bilmem ne?
Tamam onu ben sordum zaten, kabul ettim.
Onu bana 100 kere söyledi. Ben burada söylüyorum ama ben söyleyince suçlu oluyorum.
Ondan sonra seni sormadım diyorum. Anlatamıyorum galiba.
Hayır da sen nerenin basamağısın? Onu bir
Tek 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 tek.
Ya
söylesene bana.
Sen
Ben
Nurullah
Olarak bir yerlere çıkmaya çalış.
Ya ona nerenin basamağısın diyorsun da sen nerenin basamağısın aslında? Sen onu bir açıkla önceden.
Ben basamak olduğumu iddia etmiyorum.
He? O zaman sen oradan buraya niye adama laf atıyorsun?
Anahtarlık. Sen geç otur yerine. Anahtarlık.
He?
niyemiş?
Anahtarlı mı?
Senlik bir durum yok.
Güzel güzel konuşuyor.
Niyemiş oturuyormuş çocuk?
Sen benim anahtarlığımsın bu saatten
Anahtarlı mı? Burada senin lafına göre mi hareket ediliyor
Ya.
sonra.
burada?
Sen geç locadaki yerini al.
He? Burada senin lafına göre mi hareket
Güzel güzel
Ya
ediliyor?
konuşalım.
Seda sen niye...
sana bir şey söyleyeyim mi?
Ömer, sen sakin ol.
Senin burada amacın ortalığı
O senin
Bir dakika.
karıştırmak.
Sakin.
anahtarlığı falan değil. O çocuğun gönlü bende gerçekten varsa zaten istediği zaman tekrar yine çıkar.
Belli ki
Kardeşim sen
Bilmiyorsun. Şu görüntüleri hazırladığınız zaman lütfen hazırlıyorlar.
gerisini boş ver.
Böyle her şeyin röntgenini çekiyorum burada.
Evet.
Cansel yokken bunlar oldu. Birazdan da göreceksin.
İşte Seda abla.
Çocuğun görüşmesini Sedan
Seda sen bu çocuğu niye kabul etmedin ki? Gözün kör.
bozdu, Murat bozdu. Ümit
Ya
Vallahi gözün kör.
verdi.
Murat bozdu, ben oradan gördüm, kaş göz işareti yaptılar ablam.
Ümit verdi.
Murat oradan buraya Seda'ya kaş göz işareti yaptı, ben gördüm.
Yapıyor değil mi? Ha. Burada böyle 2-3 tane böyle
Geldin bana el salladın burada.
Ben sana kaş işareti mi yaptım?
Bir kere Bir kere saygın olsun.
Ben sana sadece güle güle dedim.
Bak bir kere saygın olsun.
Yemin ederim güle güle
Anladın mı? Sen bana güle güle diyemezsin, anladın mı?
Dedim.
Diyemezsin.
Dedim çünkü Sen burada oturduğun koltukta sadece dönersin kardeş.
Ben hala buradayım. Sen bana diyemezsin. Ya. Oradan buraya Seda'ya kaç gün
Anladın mı?
Seda abla.
Seda sen cevap ver şu meseleye.
Seda abla.
Burası karışıyor, ben gidiyorum.
Ya <laughs> bir şey söyleyebilir miyim? Kararım olumsuz dedim. Şu şekilde döndü stand. O taraftan dönerken Murat bana oradan bakıyor böyle yapıyor. Kafası
Abla, Ben sadece
Çocuğa da böyle yaptı. Güle güle Ömer.
Sen de gördün.
Ömer bay bay dedim.
Marifetmiş gibi bay bay yapıyor bir de burada.
O kadar.
Bir dakika durun. He hanım.
Şimdi bu işaret olayı yanlış anlaşılmasın. Murat'ın Seda çıktığı zaman tiki oluyor kendiliğinden böyle böyle sürekli. O yanlış anlaşılmasın.
Peki Cansel izlesin bakalım o görüntüleri.
Tiki var yani.
Şuradan izle kızım. Burada.
Seda abla.
Necmi. Olgun mu? Seda soruyor. Hani mikrofon verin Necmi'ye.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ömer 22 yaşında ama yani benim çok iyi bir sohbetim var. 27-28 yaşındaki bir insandan daha iyi, çok efendi.
Evet.
Hayatımda ben ilk defa bu kadar temiz bir kardeşim oldu.
Hı. Başka?
Hakikaten çok temiz bir insan.
Onur.
Seda abla, Seda benim yakın arkadaşlarımdan birisidir. Bugüne kadar ilk defa yorum yapıyorum ona şu anda. Karşısında o kadar güzel bir talip var ki efendiliğiyle, kişiliğiyle şu anda hepimize örnek olacak kişilerden birisi. Seda bence değerlendir. Bu benim sana nacizane tavsiyem.
Teşekkür ederim.
Murat'a da soralım, işletme Murat'a.
Ben geleceğim abla oraya.
Buyurun efendim. Buyurun.
Ne oldu yine?
Bir şey söyleyecek.
Şimdi Seda düne kadar burada diyordu ki bana mesaj atıyor, bekliyorum diye yine talibinde ama tabii beni ilgilendiren bir durum yok. Ben Ömer sana söyleyeyim. Kalbi bende olanın anahtarını sen taşıyorsun kardeşim.
Ya ben sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Hadi bakalım hayırlısı hakkında.
Seda'nın sana aşık olduğunu söylüyorlar ama ben Seda'nın sana aşık olduğunu düşünmüyorum.
İnanmıyorum.
Söylemiyorlar.
Sen hala benim sana aşık olduğumu
yani.
Bak söylemiyorlar.
düşünüyorsun. Ağzını yalarsın.
Daha burada Selçuk yanında talibiyken sevdiğine haykıran kişi karşında oturduğun kişi.
3 gün geçti aradan.
Kimsenin söylediğine bakma. Daha dün onun söylediğine bak. Anladın mı?
Ya doğrudur, olabilir ama ben
Evet Cansel.
Duydun mu?
Yani Murat.
Hayır,
Aynı şeyi ben örnek veriyorum eski görüştüğüm insana yapsam. Sen ne düşünürsün?
Aynı şekilde zaten diyalog içerisindeyiz.
Çocuk sana hiçbir şey laf atmıyor. Sen kaldırıp diyorsun Tamam da ben kalkıp demiyorum ki onun kalbi bende, onun şuyu bende diye.
Sen de yüzleşiyorsun ki. Sen de Nurullah'la yüzleşiyorsun.
Gerçek var, gerçek bir şey var. Anladın mı? Senin gibi bak, bana bak bana işletmeci.
Nurullah da bunu söylüyor. Söyle.
Beni dinle. Senin gibi
Bakıyorum.
laf atmıyorum. Benim gerçek görüşmem vardı.
Senin bir tane gerçek aşkını göster bana.
Söyleyeyim sana.
Hadi.
Peki.
Göster bana aşkını
Geçmişe geçmiş olsun.
Kişiselleştirmeyelim arkadaşlar.
Düşünme. Düşünmeden konuş. Göster bir tane gerçek aşk.
Söylüyorum sana. Söylüyorum işte.
Düşünme.
Ha?
Söyle.
Ben burada gerçek iki tane aşk yaşadım. Sen geldiğinden beri ne aşk yaşadın ha?
Hani gerçekten iki tane aşkın nerede?
Sen burada geldin.
Nerede o insanlar?
Sen buraya geldin. Sen buraya geldiğinden beri.
O insanlar nerede?
Kısmet olmadı canım.
Sen buraya geldiğinden beri.
Göstermek amacıyla işte
Kısmet. Peki.
Kim onlar?
yanımda kız var. Bakın arkadaşlar
Arkadaşlar konuyu
Kim onlar?
böyle böyle. Başka bir şey yapmadın sen.
dağıtmayalım.
Onlar kim?
Tamam, konuyu dağıtmıyoruz.
İddia atma ortaya. Attığın iddiayı savun.
Peki şimdi bir soru soracağım Seda'ya. Seda, sen bu güzelim çocuk Ömer'e, bu yakışıklı çocuğa gerçekten Murat sana karşıdan öyle kaş göz yaptı, geldi buraya yürüdü falan diye mi hayır dedin?
Ümit, bu bir dakika.
Ya
Bir kız için bu bir ümittir ya. Yapmayın.
Ya Uğur Bey her şey göz önünde zaten.
Ümittir bu. Allah Allah. Ne desin kız şimdi?
Her şey göz önünde zaten. Ben oturuyordum burada.
Evet.
Baktım bana el kol işareti yaptı. Ondan sonra Seda'ya hayır kaş göz işareti yaptı. Ben burada şahit oldum zaten bunu. Ben gördüm burada.
dönerken de bay bay yapmış sanırım.
Zaten kendisini de zaten yanındaki arkadaşa saygı
Anahtarla ilgili
Cansel'le konuşuyoruz.
Açıklama bekliyorum şu an. Sen hala oraya laf yetiştiriyorsun ya.
Ben sana açıklamasını yapayım. Sürekli burada iddialarda bulundu. Değil mi? Murat bana mesaj atıyor, öyle yapıyor, böyle yapıyor diye.
Sen ne dedin? Bana ne dedin? Seda konusu kapandı dedin mi?
Bulunmadım Seda ablaya da
Ne?
Seda konusu.
ispatını gösterdim canısı.
Ben de senin
hiçbir şey
Değil mi
göster...
demedin sen.
abla?
Evet.
Canısı mı?
Gösterdim.
Canısı mı?
Ya öf.
Hoşuna mı gitti? Dur dur prim yapacağım.
Ha?
Hoşuna mı gitti canısı?
Ya sanki içimden söylüyorum ya.
Herkes Murat'a canısı desin.
İçinden söylemiyorsan söyleme.
Ya hadi hadi başka kapıya.
Yani konuşma o zaman. Burada iddialarda bulundu. İddialarda bulunduğunu anladın mı? Buraya çıkıp talibiyle görüştüğü zaman da peşine bu iddialarla bana bir daha gelmesin diye ben de yorum yaptım.
Ya Seda abla bu arkadaşta öyle bir çene var.
Tamam, herkes herkese.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bunda öyle bir çene var. Burada var ya herkese bırak abla bütün Türkiye'ye verecek.
Yok benle kimse baş edemez.
Baş edemeyiz biz onunla.
Benle kimse baş edemez.
Ancak konuşur anladın mı? Ama boş konuşuyorsun.
Yandın oğlum.
Açık ve net diyorum sana.
Yandın Murat.
Niye abla?
Yandın.
Yanlış konuşuyorsun.
Niye yani?
Boş konuşuyor.
Niye yanayım ki?
Durun bir.
Ha? Gerçek bir şey yok burada ya.
Yandın.
Sahte bunlar Seda abla.
Vallahi abla ben Seda'ya
Şu anda burası sahte.
Yürü be.
yemin ediyorum kaş göz yapmadım.
Sen çok mu gerçeksin?
Yap.
Ama
Bu çocuk en azından dürüst yani, anladın mı? Sizin ikinizin gibi yapmıyor. Gerçekten seviyorsa kızın yanında duruyor.
Bir şey söyleyeceğim Cansel.
Ne dediği belli ya.
Ben Cansel'e bir şey sormak istiyorum. Bir dakika.
Sizin gibi yanar döner değil.
Bir dakika Cansel'e bir şey soracağım.
Bir. Ha.
Cansel. Burada herkes senin ağırlığınla tanır. Herkes ağır başlığını bilir senin.
Evet.
Oturmanı kalkmanı burada herkes böyle bilir.
Aynen.
Bütün dünya bunu bilir değil mi?
Evet. Evet.
Sen burada kolay kolay hiç kimseyle bırak. Hani kol kolayı bırak. Böyle yan yana geldiğinde bile titreyen bir kızdın. Sırf benim inadıma yaptığın hareketlerin hepsinin hesabını bir gün vereceksin.
kime
Şimdi benim
Ne alakası var?
verecek?
önümden geçerken Seda abla nasıl el ele tutuştukları belli değil.
Demek ki sen kendini öyle yapıyorsun ki beni de öyle görüyorsun Nurullah.
Peki ben burada bir şey söyleyeceğim.
Ay tek ne olur. Bir şey söyleyeceğim. Dur. Can sen ne dedin duymadım.
Dedim ki Seda abla demek ki kendisi öyle yapıyor ki beni de öyle görüyor dedim.
Ha.
Tamam, bir şey söyleyeceğim şimdi. Elif orada oturuyor. Nurullah'ın Cansel'e verdiği mesaj. Bir gün bir şeylerin hesabını vereceksin. Bu hesabı kime verecek? Bu bir. Yanında talibin var. Burada sen yanında talibin varken buradan neyin hesabını bekliyorsun? Yarın öbür gün yine mi bir görüşmeye gireceksin Elif'i bırakıp da Cansel'le de bu konuşmayı yapma gereği duyuyorsun burada?
Ya senin var ya Türkçe öğretmeni olman lazım da.
Sen adama yanında talip var diyorsun da senin de yanında
Sen boş yerdesin.
Ya anahtarlık.
talip varken sen niye ortaya atlıyorsun o zaman ben ortaya...
Bak. Anahtarını benim yerime
Ya sen ancak böyle konuş.
Adamın bir görüşmesi var, işin içine giriyorsun. Demek ki burada
yok,
Oradan adama laf atıyorsun.
bunlar oluyormuş değil mi? Bunlar burada oluyormuş değil mi?
Tamam geç çocuğum sen. Seda sen de geç otur. Cansel için karar anı başlasın.
Cansel, bütün kızlar şu an senin ne karar vereceğini çok merak ediyorlar. Çünkü herkes kendisini senin yerine koydu şu anda.
Seda abla. Seda doğru abi.
Ben olsam şöyle derdim diyor bütün kızlar burada.
Bir dakika, güzel bir şey söyleyecektik, yarım kaldı.
Seda ablacığım, Murat'a bir şey sormak istiyorum. Az önce içeride biz çay içerken geldi, dedi ki bana güzel ben Sinem'le tanıştır dedi. Ben de dedim annesi varken bana mı düşecek dedim.
Oh my god!
Oh my god.
Ders olsun cicim.
Abla yemin ediyorum.
Sinem'in yüzü burada.
Yanıma gel, gel kızım.
Seda abla.
Tamam.
Ayrıca ben talip çıkmadım, o bana talip oldu.
Sakin ol canım.
Gel yanıma.
Canım daha düne kadar servisin oralarda ne diyordun Ece?
Seda.
Sana ne? Sana ne?
Yani başka birinin mevzu geçiyor.
Seda abla daha düne kadar Ece demiş ki gündemde kalmak için Ece'ye demiş ya. Gündemde kalmak için Murat'a çıkacağım ben demiş.
Bu konuşan seni ne ilgilendiriyor? Senin bitti mi işin? Bitti kardeşim. Otur sana ne?
Bitti ama o da öyle dedi daha düne kadar.
Sana ne?
Niye diyor o zaman
Peki.
Evet.
Murat bana çıktı diye?
Peki.
Önce tamam bir durun. Önce Fatma'nın abisi ve yengesi burada. Dün kınaları vardı.
Hoş geldiniz.
Hiç de bile.
Selahattin de davetliydi. Fatma ve Selahattin'i şöyle alalım. Murat sen anca gidersin. Hadi yavrum. Hadi. Ha. Selahattin ve Fatma geçin.
Evet, Fatma Selahattin gelin.
Görüntüler var, izleyelim.
Selahattin talip olduğu Fatma'nın dans etmesine karşı çıkmıştı. Ama ne hikmetse Fatma bu karşı çıkıştan sonra daha fazla oynar oldu.
Bir filmden çıkıp fırlamış iki karakter karşılıklı konuşuyorlar efendim şu an.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor yani, iyi diyelim.
Buradan nereye gideceğim dedin?
Kına, benim abimin düğünü var, abim evleniyor.
Ha, Selahattin'i de götür.
Bugün kınası var.
Hayırlı olsun.
Davet etti zaten abla.
Ettim.
Ettim,
Annesi de.
Gelir.
aferin sana.
Aynen öyle. Götüreceğim onu da. İşte o yüzden böyle biraz fazla geldim. Aslında
Aileye girmiş olacaksın Selahattin.
Efendim abla?
Aileye gir.
Aynen en azından düğün şeyiyle abla biraz tanışmış olurum.
Güzel.
Annesine bayılacaksın Fatma'nın.
Biraz.
Önceki akşam bir kına gecesine katıldı Fatma ve Selahattin. Fatma yine danslarla başladı geceye. Sıra valsteydi.
Selahattin'le karşılıklı çifte telli oynadı Fatma. Yiğitliğini gösteren Selahattin, harmandalı oynamadan olur muydu? Eğlence halaylarla devam etti.
Evet, Fatma'nın abisinin kınasında.
Seslendiren bir kınaya demişler.
Fatma'nın abisinin kınası.
Yanlış söylemiş arkadaşımız. Fatma'nın abisi ve yengesi. Devam edeceğiz.